Güzel güzel.
Ben turbo turbo kimyasal tan şey alayım da ama.
Ananı sikeyim. Kaç kaç topu.
Ya da gün ateşi
Yardım yardım Akali yardım.
Geldim geldim oraya. Canım yok ama.
Al. Ben bir git bakayım.
Keseceğim adama.
Emir'in arkanızda, Emir'in arkanızdan geldi.
Hop ben öldüm. Aa. Kaçtın kaçtın sen kaçtın. Çok iyi dayı. Lan adam burada lan Sezer.
Sezer nereye attın amına koyayım Sezer?
Adam nerede nerede?
Görmedin mi amına?
İzleyip tahmin edeceğim.
Verdin mi?
Tamam hadi aç.
Dur dur ekran tamam.
Ederim. Jet. Reyna. Aa Onur abi.
Şey amına koyayım ya. Oy oy.
Aman koyayım sayfa.
Biri öldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok smoke kardeş. E, can almayınca böyle olur. Var ikisi de base arka.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Ne?
Reyna'ya vurdum biraz.
Tek tabanca.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Tıka basa. Her şakşuka. Önce yemimizin kafasını karıştırıyoruz bak. Balık kafayı yedi şu an. Artık yem olmaya yapma vesaire.
Ya kardeş dizi izlediğim siteye bak. Bak şimdi. En çok izlenenler. Bir tanem eski Türk erotik filmi. Bize koca gerek eski Türk erotik filmi. Alman avradın bacısı eski Türk erotik filmi. İlişki eski Türk. Bu ne amına koyayım?
Koş koş Oscar koş. Koş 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 koş.
Ha, düşmüş, gördüm.
Hadi.
Düşmüş buraya. O benim.
Allah senin benim. Allah belanı vermesin. Allah belanı. Allah belanı vermesin. Nana al. Kaç. Allah senin gibi çarım ben.
<laughs> Vallahi bu defa seni toslayacaklardı.
Yakın bunlar. Abi bunlar yakın.
Gel gel. Geliyorum oğlum. geliyorum.
Ya onu onu yaraladım da geç gördüm ama yaraladım. Da şimdi gel, neredeydi onun izi?
Nerede lan o güzel? Aha. Gel gel. Hop şu bir. Aha yine bana geliyor bu. Neredesin? Yok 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 yok. Yok yok yok. Allah mı öldüm? Amına koyayım, ben ağacın arkasındayım ya. Hadi bakalım. Alacağım lan. Aha aldım. Gel gel gel, aldık bunu.
Hayır ölme.
Aa! <laughs> Ben yanlış yaptım.
Zafo.
Dayı ben yanlış flash attım ya orada.
Fatih.
Hadi bakalım.
Oğlum biliyorsunuz ban yiyeceğinizi niye açıyorsunuz amına koyayım?
Kanka bak normalde ban yemiyorduk.
Baba, bak, Ban
Makine mi gitmiş?
Hayır hayır şey spini neden açıyorsunuz? Spini ban yiyeceğinizi.
Mami işte etti bana ki kemerleri sıkı tut dedi. Dedim ne oldu amına koyayım. Takip ediyoruz ya. Bir atladı moruk saniyeseler içinde. Direkt yerde.
Saniyeseler.
Saniyese.
Saniyese saniyese
Benim, benim tipime laf edenler
Ama komp çok iyiydi lan.
Yani o kompun olayı o zaten de. Adam
Rakip çok güçlüydü.
Gel gel. Zırlama da gel geliyorsan hadi.
Hiper yenileme.
Musti nasıl lan video?
Altı olmamız lazım, minyon kesin.
Ha, Instagram'dan attım.
Güzel.
Yeminle gördüm ya.
Of, komboya bak, komboya bak. Hadi oturmaya mı geldik?
Sen yayında daha zevkli olur bu arada. Ha, Discord'da veriyormuş zaten.
Kurtuldum.
Ya otur sana ya, otur otur. Yok birader, bu yaban köpeğe net gelin.
Gel gel.
Ya sıçan be. Gel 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 dobalayım gel gel sik gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel hiç gel gel gel. Gel vallahi gel. Açayım. Gel gel. Oh sen de şey yapıştır yapıştır. Giren çıkan belli değil. Göt deliğim orman oldu amına.
Long.
Ya Hile hile.
Double door.
Hile hile.
Elime tüküreyim. Aldım.
Sonra niye oynamıyorsun abi bak. İşte bu yüzden oynamıyorum.
Bomba da ayakta. Sıkışmış lan.
Evet arkadaşlar, kekimizi sardık. Şöyle yaladık şöyle diyeyim. Şuradan biraz ekleme yapacağım. Dayı içiyoruz. Dayı içiyorum. Kamyonda kalmış chatting al sana. Daha dur ya, chatting geri döneriz. İçiyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Bu güzel lan amına koyayım. Vallahi kekik çok güzel dayı. Kekiğimiz de bu. Arkada boş yer var mı?
Adam
Kaçırır, kaçırırken tutturdu.
Hasan Hasan.
Bırakın lan orospu çocukları, ne yapıyorsunuz?
Hasan kardeşim.
Şuna baksana ya.
Bacağın kadar ama.
Mallar ama iyiler değil mi abi Rizeliler? <laughs> Ağlama Recep. <laughs> Siktir git ya, o sesi kim yaptı?
<laughs> Adam ağzıma veriyor ormanda abi ama.
<laughs> Ses çok iyiydi amına.